Ben seni Özcan Deniz ve Ercan Deniz VTR'sine götürüyorum. Buyurun bakalım.
Oo, hadi.
Özcan Deniz ve Ercan Deniz arasında sular durulmuyor. Ercan Deniz'den tehdit gibi açıklamalar. Kardeşi Özcan Deniz'den abisine şarkılı cevap.
Buradayım, işte buradayım.
Ercan Deniz geçtiğimiz hafta Perşembe günü katıldığı yayınımızda yaptığı açıklamalarla dikkatleri üzerine çekmişti. İkili arasındaki anlaşmazlık Ercan Deniz'in ifadelerine göre artık ciddi boyutlara ulaştı.
Özcan Deniz kirayı ödemiyor mu artık?
Özcan'ın ödemedi, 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 ödemedi.
Ödemiyor mu artık?
Abi Ercan Deniz kız kardeşi Meleğe şirkete emanet bıraktığı dönem kendisinden habersiz gayrimenkulleri Özcan Deniz'e verdiğini şu sözlerle iddia etmişti.
Melek Hanım'ın hiç ismi geçmiyor. Ne kavgamızda geçiyor, ne bir yerde geçiyor. Melek Hanım'la beraber yaptığı pazarlıktaki ses kaydını ben yayınladım. O ses kaydını mahkemeye de verdim. O ses kaydında beni nasıl sattıklarını, nasıl şirketin içini boşalttıklarının bir kaydı var.
Ne diyorlar orada?
Orada diyor ki
Ercan Deniz, kim ne çaldıysa geri getirmediği sürece bedelini hepimiz ödeyeceğiz sözlerinin üzerine basa basa yakında herkes bedelini ödeyecek demişti.
hesabını herkes verecekse, seçimlerini herkes yaşayacaksa ben de yaşayacağım bunu. Ama sadece ben değil, kim ne çaldıysa yerine getirmediği süre içerisinde, kim ne kaçırdıysa getirmediği süre içerisinde bunun seçimini, bedelini ben ve herkes yaşayacak. Çok da kısa bir sürede olacak bu olay. Çünkü benim her gün kafamı kurmaktan çok yoruldum ve bunun bedelini herkes ağır ödeyecek. Başta Melek Hanım, çaldığın bütün her şeyi getireceksin. Özcan Deniz, çaldığın bütün her şeyi getireceksin. Devlette daha sonra devletten çaldığını ona vereceksin. O ayrı bir şey. Ama benim çaldığımı bir an önce benden çalınanları getireceksin. Benim çalışanlarımın parasını ödemediğimden dolayı onların bütün haklarını vereceksin. Bilmem neleri ödeyeceksin. Her şeyi çok iyi biliyorsun. Bunları yapmazsan ömrümün yetebildiği kadar bununla savaşacağım. Kendimin haklı olduğunu söyleyeceğim. Ama çok kısa bir süreden söylüyorum. Herkes de bununla ilgili hesabı verecek. Herkes de bununla ilgili hesabı verecek.
Özcan Deniz, abisi Ercan Deniz'in iddialarının ardından sosyal medya hesabından "Ben buradayım, alem duysun, aslan gibi" sözlerinin yer aldığı şarkısını paylaştı.
Buradayım, işte buradayım.
Geçmişim, karlı buzlu yollardan geçmişim, silmişim, yeniden yazmışım, ateşlere atmışım, küllerimden doğmuşum, yeniden dirimine ölümüne savaşmışım sözlerinin yer aldığı şarkısını paylaştı.
Silmişim yeniden yazmışım.
Paylaşımına ise eşi Samar Dadgar ve kız kardeşi Sibel Semerci'den yorum geldi.
İçmişim.
Kız kardeşi Sibel Semerci, Özcan Deniz'in bu duygusal paylaşımına her zerrene kadar haklı mücadelende her zaman yanındayız sözleriyle kardeşine desteğini gösterdi.
Söze bak, yaşlıyım, 10 yaşında. <gasps> Ay, bu Özcan Deniz'in sesine de hiç dayanamıyorum hayatım.
Ama bir sahnede şimdi çok başarılı bir adam.
Gidelim mi?
Sesi, karizması. Biz başka şeyinden bahsediyoruz. Hani o eleştirdiğimiz şey başka hayatı.
Evet. Ama şu sahnede teksin be adam.
Ama bunu kimse söylüyor. Ay, Mahsun Kırmızıgül de var.
O da ayrı.
Mahsun da harika.
O da ayrı.
Özcan da harika. Alişan bir tek bunların yanında olmuyor.
Niye?
Ya o şey gibi. Ekstra yani yalandan tatlandırıcı koymuşsun gibi şeker yerine.
Daha mı?
<laughs>
Çok güzel benzetme değil mi?
Karısı da başladı.
Tatlandı.
Ay karı koca yani antipatik şeyler.
Dur, onları konuşacağız.
<laughs> Ay vallahi mı?
Ah, evet.
Canlarım, çok severim.
Özcan Deniz'in bu göndermeleri, aslan gibiyim, bu şarkı.
Ercan Deniz'e karşı Ercan Deniz'in hakikaten o gün biz burada ağırladığımızda iyi görmemiştik Ercan Deniz'i ve biz program öncesi de o sonrası da programda da telkin ettik, etmeye çalıştık.
Evet. Korktuk.
Fakat Özcan Deniz tabii cevap vermiş şarkıyla. Ne demiş şarkıyla? Öyle yani hafif bir tehdit vardı gibi ama yani
Yok, orada kendine üzülüyor. Geçmişim diyor. Yani ben zaten 10 yaşından beri yaşlıyım.
hayır Ercan biraz böyle çok şeydi, ateşliydi ya.
Ama o ona şarkılarla cevap veriyor. Aslan gibiyim.
Evet, ne dedi? Var mı?
Aslan gibiyim diyor.
Duyabiliyor muyuz?
Geliyor, bekle.
Geliyor mu?
Gelir şimdi.
Yani çok manidar ve hemen akabinde.
İşte buradayım, alem duysun ben buradayım. Aslan gibiyim, aslan gibi, yaralı yüreğim aslan gibi. Vuruldum ama ölmedim, geliyorum işte aslan gibi. Aslan.
Evet, tek üzüldüğüm şey bir aile olma. Aile ya, ben çok üzülüyorum.
Evet.
Vallahi ben hiçbir ailenin
Bu duruma gelmesini istemeyiz.
ne yüzden olursa olsun bu durumlara gelinmesini biliyorsun. Hep Samar'a seslenmiştim. Birleştir şunları, birleştir.
Bir barışsalar da biz de rahat rahat gidip Özcan Deniz'i dinlesek.
Bir ay var ya, yemin ederim en çok ben zil takıp oynarım. Ki düşün, haberleri biteceği halde.
Ya gerçekten. Keşke barışsalar.
Düşün, haber veremeyeceğimiz halde, yani magazin yapamayacağımız halde onlarla ilgili en çok senle ben seviniriz.
Bir film yapsa da izlesem, bir film yapsa da gitsem.
Sibel kardeşi. Yani taraf tutmasan, keşke desen ki birleştirici olsan, artık biraz aklınızı başınıza alsanız.
Kız kardeşler birleştirin.
İki erkek, bunlar erkek, iki erkek sert zeminler bunlar.
Çok güzel.
Gerek yok. Bak ne güzel bir abileriniz var. Ne olursa olsun hepsinin emeği var.
Özcan Deniz çok karizmatik, çok iyi, çok güzel.
Çok, çok başarılı.
30 yıl sonra ayrılabilirsiniz. Ne bileyim ya, ay bilemiyorum, ne diyeceğimi de bilemiyorum ya.
Çok aile olayı ya bu, herkes çok üzülüyor ama keşke biraz önce dediğim gibi Özcan Deniz bir film yapsa şöyle. Çok da filmi de çok güzel yapıyor.
Ama ya galiba zaten bu imajı, bu yaşlı imajı var ya, ya film ya bir diziye başlıyor.
Belki bir film geliyor. Çünkü niye biliyor musunuz? O yaşlı imajla şarkının sözleri de tutuyor. Yaşlıyım, 10 yaşından beri yaşlıyım diyor o şarkının sözlerinde de. Şeyde de fotoğrafta da daha yaşlı gözüküyor.
Hayatım 10 yaşından beri yaşlısın da bu hayatı sen kendin seçtin. Yani zannedersin ki bu hayatı da ben sana zorla yaptırdım.
Olur mu? Doğduğu ev kaderiydi hayatım.
O başka bir şey hayatım.
Kader onu buralara sürükledi.
Ama şu anda bu şarkıcılık ya da bilmem neye de bir serzenişte bulunuyor.
Kader getirdi ama. Kader onu buralara getirdi.
Kaderin güzelliğine bak.
Ama çok zorluk çekti.
Neredeyse son 25 yıldır ya da 30 yıldır zengin olan birisinden bahsediyoruz. Ve bunun içinde, hayır bunun içinde üzülmemi istiyorsun ya, sen de komiksin yani.
Allah nasip etti. Yok. Hayır. Nereden gel? Ama bir şey söyleyeceğim ya. Buraya gelene kadar çok çekti. Şanslı doğmadı ki.
Herkes çekiyor.
Herkes çok çekmiyor. Bazı insanlar şanslı doğuyor yani. Mesela daha iyi bir standart, daha iyi bir aile.
Hayatım, şansı doğuya başka bir şey. O zaten başka bir şey. Ama sen bu kategori içinden değerlendirmen lazım. Kaç tane Özcan Deniz'imiz var?
Yok.
Yok.
Tek.
Teşekkür ederim. İşte sorunun cevabı bu.
Tek.
Nereye bağlamak istediğimi anladın mı?
Zaten the best <clears throat> diyorsun yani. Fazla söze gerek yok.
En iyisi kendi branşında, kendi janrında, sahne hayatında yakışıklı, güzel, parası var, zengin, başarılı, iyi aktör.
Evet. Ama ben onu romantik görmeyi özledim. Şöyle o filmde bir film yapsın, romantik olsun, güzel kareler olsun.
İşte o yüzden bu yükleri böyle kurtulmuyorsun. Böyle kurtululmaz. Barışarak, her şeyle barışarak kurtulursun.
Çünkü her filmde biliyorsunuz biz aynı kadınlar onun her ayrı filminde onun her karakterine aşık oluyoruz.
Evet.
Hep karakterine aşık oluyoruz. Bu Asmalı Konak'tan başladı. Üzerine koya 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 İstanbullu Gelin'de pik yaptı.
Evet. Evet. Evet.
Üzerine koya koya gittik. Ateş ve Su sinema filminde zaten öyle bir aşk yoktu. Şimdi o yüzden ben ondan bir aşk filmi bekliyorum. Sen de bekle, beraber gideriz izlemeye.
Yani bu aşk filmi bekliyorum ama şimdi bu kadar aşkı ve yani evliliği gündemdeyken birine aşık görünmesi ne kadar inandırıcı olur sana geçer?
Bana Özcan Deniz ne yapsa geçebiliyor <laughs> ve benim gibi herkese, o yüzden bir şekilde geçer yani.
Bu tarzlara bayılıyorsun.
Çünkü çok yakışıyor.
Havan yerine geldi mi?
Özcan
Ha.
bir şey söyleyeyim mi?
Bu kekeleyecek.
Bir Uğur'cum, bir seni duyamadım çünkü şu an kendime Özcan, ya bir keyfim yerine geliyor tabii bunları bir görünce. Şimdi bir aslan gibi bir beyefendi sahnede.
Ya ben de bir şarkı isteyeyim o zaman. Bir yanaktan, bir dudaktan, bir gıdıktan.
Ha, onu seviyorum. Öperdim.
Onu da bayıl. Ha bak.
Üçü bir arada.
Üçü bir arada. Ay, şeyin adını söyleyecektim az kalsın. Kahvenin.
Mahsun ortada.
O dördüncüsü ne yapıyor orada? Dördüncüsünü niye koyduk? Resmi o çekti diye. Resmi o çekmiş.
Kaldırdık, buyurun.
<laughs> Ay çok tatlısın, sağ olun.
Yine baksana Alişan nasıl genç duruyor, görüyor musun? Bak.
Hayatım, Alişan devamlı kendiyle oynuyor.
Acaba filtre mi yapmışlar yüzlerine?
Botoks, saç ekiyor, bilmem ne yapıyor. Neler yaptırıyor. Daha devamlı. Ay kadından daha bakımlı.
Ya ne güzel. Bak yıllar önce ve yıllar sonra.
Ay en çirkin ama Alişan gördüğün gibi. <laughs> Yani çok çirkin. <laughs>
<laughs> Ya onun kendine göre havası var. O da başka bir tarz.
Ay şimdi bana TRT'den bağlanırmış. <laughs> Alo.
<laughs> Sen biliyorsun anında da yazar, görür, duyar.
Hemen.
Ya üçü de gerçekten yılların böyle. Ya
İşte biz böyle şeyleri görmek istiyoruz ya.
onlara baktığımız zaman gençliğimizi hatırlıyoruz.
Onu boş ver. Bir tarih bu ya vallahi.
Başarı öyküsü.
Hayır, kendileri için de o yan yana poz vermek, o güzel anıları, acı anıları, aşkları, o prestijde ne aşklar yaşandı. Bunlar da birbirlerinin aşklarına göz koydu. Neler neler maydanozlu köfteler.
Ya. O zaman en çok hangisinin aşkı gündemdeydi?
Mahsun Kırmızıgül, Seda Sayan.
<laughs> Teşekkürler, iyi ki sordum.
Değil mi?
Evet, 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 evet.
Değil mi? Wow, wow.
Evet. Seviyor musun?
Haydi söyle.
Bir daha söyle.
<laughs> Aynen.
Mahsun'un beyaz takım elbise giydiği zamanlar. Düşün.
Mahsun'un da tam yani olay <laughs> zamanı.
Gazinolarda. Doğru söylüyorsun. Evet, evet. Ama üçünün bir araya gelmesi çok güzel. Keşke üçü de bir proje yapsa aynı. Yani o da güzel olur bak.
Bak. Bu Prestij filmini kim yaptı? Kim başrol oynadı?
Mahsun, Mahsun, Mahsun Kırmızıgül.
Öyle mi?
Evet. Sen kimi istiyorsun?
Mahsun mu yaptı?
Evet, prestij meselesini o yaptı ya.
O yaptı değil mi?
Hatta sonra orada bir tartışmalar oldu aslında, o yapmamalıydı gibisinden.
Hayır, ben sonra başka şeyler duydum. Bu sefer Mahsun o prestiji yaptığı için Özcan Deniz kendi hayatıyla ilgili hiçbir şey yapamaz şu anda doğru düzgün.
Yo, yapar.
Hayır ama en büyük hayatı prestijle geçiyor.
Evet.
Anladın mı? Aslında bir şekilde de hakkı çalınmış oldu.
Önünü mü kesti diyorsun? Başka bir şey yapar Özcan Deniz de. Yine yapar.
Hayır yani düşün.
Ama Özcan'ın da Mahsun'un da filmleri biliyorsun yok seyrediliyor yani.
Biliyorum canım, hayır ben yani
Tabii evet, orada Özcan'ın da hayatı olduğu için orada bir kere insanlar görmüş oldu neler yaşandığını.
evet.
Doğru söylüyorsun aslında.
İkincisi çekilse bu sefer de mesela Özcan'ın üstünden gidilse o zaman en azından bir fair play olur.
Olabilir evet aslında.
Alişan'ın üstünden hiçbir zaman gidilemeyeceğine göre konuyla ilgili. <laughs> Alişan'la Buse Varol.
Ya canım Alişan ya, canım Alişan ya.
Onlar bir, <laughs> onlar bir.
Üçü de çok tatlılar ya, olsun. Şimdi efendim dün gece ödül töreninde sevgili Umut Akyürek ve eşiyle Oktay Ertuğrul'la beraberdik.
Evet canım benim. Evet.
Kendi içimizde de sohbet ettik. Onları da anlatacağız ama bir izleyelim Umut Akyürek neler.
Evet, sonra söyleyelim.
Evet, çok mutlu olduk. Reklam arasında çok sıcak bir gelişme oldu. Kadriye Hanım'la telefonla konuştuk. Kadriye Özcan'la, Özcan Deniz'in annesiyle. Kadriye Hanım 3-4 gündür İstanbul'daymış.
Söyleme. <laughs>
Ama çok da hasta. Çok da hasta.
Evet ya, yani sesi çok hasta.
Ama güzel bir haber aldık. Gerçekten Arto'yla heh heh dedik ya.
Son dakika gelişmesi, gerçekten son dakika gelişmesi ve çalışmamızın, çabalamamızın yavaş yavaş bir geri dönüşümlerini görüyoruz.
Gerçekten, gerçekten çok emek veriyoruz ve gerçekten çok barışsınlar istiyoruz.
Ay bir şey istiyorum ya, son dakika gelişmesi diye yazsanız bir şey yazın ya.
Son dakika gelişmesi istiyor.
Ay beyaz.
Son dakika gelişmesi.
Evet, son dakika, çünkü bu olay bir gelişme.
Çok mutlu oldum. Efendim, Özcan Deniz 2 tane villayı Ercan Deniz'e vermiş.
Ve dün gece protokol imzalanıyor.
Protokolü imzalamış.
Özcan Deniz abisi Ercan Deniz'e iki tane villayı ya da iki tane evi protokol eşliğinde imzalayarak veriyor. Özcan Deniz, seni seviyoruz.
Bir de barışsan Özcan Deniz.
Yani inşallah o ayrı, o tabii ki olsun.
O da olsun.
En çok istediğimiz.
Ama çok mutlu olduk.
Çok.
Çok, çok.
Ben bunun bir ufak dedikodusunu duymuştum.
Evet.
Ama sonra dedikodunun gerisi gelmeyince barıştılar diye ben duydum. Barıştılar derken bu protokol anlamında ve doğru çıktı. Birinci ağızdan Kadriye Hanım bize söyledi.
Bir son dakika gelişmesi bu.
Oğullarıyla alakalı çok mutluydu. Çok güzel konuştu bize. Hem Ercan'la alakalı hem Özcan'la alakalı.
Ama kendi sağlık problemleri de var.
Evet.
Bu çocukların bu halde olması, kızların ikiye bölünmesi. Kadriye Hanım tansiyonunu durduramıyor. Kitleleri var. Kalp atışım yüksek dedi.
Özcan Deniz kendine yakışanı yaptı ya.
Efendim, Beyaz Magazin'e özel bir son dakika gelişmesi.
Vallahi. Evet.
Kadriye teyzemiz, biz onu artık öyle diyoruz.
Evet.
Kadriye annemiz bizi aradı. 3-4 gündür İstanbul'dayım. Çok canım çıktı ama sonunda Özcan'ın avukatı da geldi. İmzayı attı. Gece 12'de protokol imzalandı ve ben de bindim Aydın'a geri döndüm dedi.
Çok mutluyuz. Çünkü biz Ercan Deniz'i son burada konakladığımız, daha doğrusu ağırladığımızda iyi görmemiştik.
Çok üzülmüştük.
Hem ruhsal olarak hem duruş olarak hiç hiç iyi görmedik.
Beyaz Magazin olarak Kadriye teyze çok güzel bir şey söyledi.
Hiç.
Beyazsınız dedi. Gerçekten çok beyazız biz.
Çok uğraştınız dedi.
Bizim amacımız burada asla onların o hayatını eşelemek değil.
Tabii.
Hep empati yapıp Bir annenin mağdur olmaması, kız kardeşlerin dağılmaması, Özcan Deniz'in yıllarca bu kadar emek verip Türk medyasında, Avrupa medyasında, dünyada kötü adam olarak tanınmasın, annesini üzen adam olarak bilinmesin, Ercan Deniz'in çocukları mağdur olmasın, Ercan da parasız kalmasın.
Her yerde.
Vallahi bizim derdimiz bu.
Çünkü Ercan da 30 yıldır o işi yapıyor. Başka iş bilmiyor. Başka iş bilmediği için yani tabii herkes sudan çıkmış balığa döndü.
Evet. Aşkım ne iş bilirsen bil. O paran gitti, attan indin ya.
Evet.
Attan indiğin zaman çok zor bir daha iş yapma.
Hayatım bir de pat diye cebinde o kadar paran yoksa bankaya bir şekilde kredilerin varsa nasıl halledeceksin?
Bir de sen o gün dedin ya mesela Ercan'a git başkalarının menajerliğini yap.
Evet ben dedim.
Olmaz.
Ya olur olur ne olması be ne olması ne münasebet olur.
Yıllarca olmaz, olmuyor. Artocuğum o kafayla olmuyor.
Aa,
Paran gitmiş, sağlığın gitmiş, aklın gitmiş.
bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi bazen konuşmak istemiyorum.
Yapamıyorsun. Ben de yapamıyorum.
Niye aptalca konuşuyorsun? Kaç tane kanalda çalışmadın mı?
Aptalca konuşmak değil.
Bir sürü kanalda çalış.
Çalıştım. Tamam çalıştım ama olmuyor.
Demek ki yapabiliyorsun.
Ama çok zor.
Hayır.
Çok zor.
Sen ilk çıktığın kanalda kaldın mı?
Yo.
Kalmadın. Gittin başka güzel iş teklifi aldın. Başka gideceksin. Gideceksin.
Haklısın ama olmuyor.
Aa, hayır.
Gücün olmuyor.
Gücün olmak zorunda.
Ben ekran başındakilere de soruyorum.
Çocukların için, karın için, herkes için gücün olmak zorunda.
Gücün olmuyor.
O ayrı.
Haklısın ama çok büyük kayıp.
Çok başka bir şey. Çok duygusallar, haklılar. Aile bütünlüğü bu başka. Oradan çıkmış olmak başka bir şey. Ama anormal mutluyum ya.
Çok mutlu olduk, çok.
Çünkü bir de Kadriye Hanım ne dedi bize? Siz beyazsınız dedi ya, beyazsınız. Niye? Çünkü bizi başkalarının takdir etmesi ya da yermesi ya da eleştiri. Ay işte kavga ettiriyorsunuz ya da bir şey oluyor, çok eleştiriyorsun. Hayır. Bize işte o annenin söyledikleri, o insanların söyledikleri önemli. Çünkü ne dedi?
Vallahi Kadriye Hanım bize bir Allah razı olsun desin.
Evet, ne dedi?
İkimizin de bizim anacığı yok. Bize bir anne duası etsin yeter.
Ne dedi? Çok çalıştınız bu iş için dedi.
Evet, evet.
Çok uğraştınız barışsınlar diye dedi.
Çok da istiyoruz. İnşallah çok daha çok daha güzel haberler alacağız.
Evet, evet.
Reklam arasında çok sıcak bir gelişme oldu. Aslında yayındayken Kadriye Hanım bana yazdı. Ben İstanbul'da zannettim onu bana yazınca.
Açamadık.
Ondan sonra çocuklar böyle böyle oldu. Dün gece 3 gündür İstanbul'daydım. Dün gece 12'de protokol imzalandı.
Aynen.
2 tane villa Ercan'ımın üzerine geçti. Ben de gönül rahatlığıyla Aydın'a geri döndüm. Tedavilerim var dedi ama tekrar gelecek.
Bunu söylerken de hem Özcan'a teşekkür etti hem de Ercan'ın bir şekilde, öyle mi, dinleyebiliyor muyuz?
Şimdi bir de sesli mesaj attı. Onu da açalım bir, evet.
Tamam.
Onu da bir açalım. Bakalım Kadriye Hanım en son ne diyor?
Ercan.
Bazen böyle yarım atabiliyor. Ercan diyor. <laughs> Olsun. Şimdi bir daha atar. Yo şey sordum zaten hani bu açılabilecek bir şey mi dedim ama tam kaydedememiş. Sormadan zaten asla açmam. Çok mutluyuz. Yine Beyaz Magazin'e özel Kadriye teyzemizden bir açıklama geldi.
Evet. Evet, bize özel. Harika. Yani Kadriye Hanım Özcan Deniz'in ve Ercan Deniz'in annesi.
Anneciği.
Dolayısıyla ama sona bıraktı. Yani Kadriye Hanım da iyi bir televizyoncu olmuş. Konuştuk konuştuk, ay üzüldük üzüldük bilmem.
Ay anlatma.
Son dakika son kapatırken demez mi?
Çocuklar diye.
Protokol imzaladılar diye. Ay dedim ki yani en son mu söylenir dedim ya.
Ama artık ama niye biliyor musun? Artık bizi o kadar yakın görüyor ki onunla bir gönül bağımız oluştu.
Evet.
Önce yaşanan her şeyi anlattı.
Çok sevindik ya. Ben tabii ne isterim biliyor musun?
Çok güzel.
Tüm aile birlikte olsun.
Evet.
Kız kardeşler birlikte olsun. Samar'ı da bağırlarına bassınlar.
Evet.
Samar da onlara anneciğim, abicim desin. Ve şöyle güzel bir tabloyla bırakalım onları.
Çok güzel olur.
Huzur içinde. Herkes yine konuşmasın değil de mesafeli olsunlar.
Yine mesafeli olsunlar. Tabii ki kim ne yaparsa yapsın ama herkes iyi olsun.
Aynen öyle ya.
Herkes mutlu olsun. Özcan Deniz de mutlu olsun. Özcan Deniz'i de biz sahnede görüyoruz ama o ne kadar stresli çıkıyor o sahneye.
Ne olursa olsun. Tabii ya, tabii ya.
Yani anlatabildim mi? Abi insanın ailesiyle sorun yaşaması çok kötü bir şey. Parayla pulla alakalı değil.
Yine evet, yine büyük bir işe imza attık. Her zamanki gibi Beyaz Magazin olarak Kadriye Hanım, Özcan Deniz'in annesi, Ercan Deniz'in annesi bize bağlandı.
Çok mutlu oldum.
Ve ilk defa sıcağı sıcağına bu gerçeği söyledi. Ercan Deniz'le Özcan Deniz'in arasında protokol imzalandı. İki tane değerli villa, emekleri, her tarafın emeği jest olarak ve hakkı olarak Özcan Deniz çok.
Çok sevindik. Özcan Deniz de imzayı attı. İnşallah zamanla Ercan Bey de kendini toparlasın.
İnşallah evet yaralar sarılsın.
Güzel olsun, güzel olsun her şey.
Şimdi burada Ercan Deniz'in ailesine iş düşüyor. Çocuklarına, karısına onu sarıp sarmalamak ve yeni ufuklara, yeni işlere açılmak. O kadar.
Bu durumda herkes herkese moral vermeli.
Tabii.
Beyaz Magazin'e özel bir açıklamaydı bu. Kadriye annemize çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bizi de evladı gibi gördüğü için artık hemen güzel haberi bizimle paylaşmak istedi. Ona da sağlıklı günler diliyoruz.
Evet artık
Yine de elimizden ne gelirse İstanbul'da onun yanında seve seve, doktorlarının yanında seve seve onunla gider geliriz. Çünkü artık bir gönül bağı kurduk biz onlarla.
evet. Biz onu her zaman söyledik ona.
Evet, evet,
Değerli hastane dostlarımız ve yöneticilerimiz bizi hemen aradılar. Ne istiyorlarsa dediler.
evet.
Dolayısıyla böyle bir sorunumuz da yok. Her türlü yardım Bizim annemizde zaten sözümüz.
Evet, biz Arto ile bu kadar mutlu olduk.
Evet. Evet ya.
Ekran başı da çok mutlu olduk.
Herhalde fark ediyorsunuzdur mutlu olduğumuzu.
Kendi ailemizden birileri barışmış gibi çok mutlu olduk.
Evet. Ay çok çok. Ay o son Ercan geldi ya buraya.
Çünkü biz çok korktuk o gün.
O ay günlerce onun ağırlığı geçmedi. O kadar üzüldük ki ya.
Bir de buradan böyle hemen basmış gitmiş, bir çay içemedik, bir yemeğe çıkaramadık.
Hiç hiç bizi dinlemedi.
Hani bir üçümüz oturup konuşalım, sakinleştirelim.
Kendinde.
Düşünsenize biz Ercan Bey'i sakinleştirmek istedik.
Kendinde. Kendinde, kendinde hiç değildi.
Çok kötüydü.
Çok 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 kötüydü. Çok.
Çok güzel olmuş.
Ay çok sevindim.
Teşekkürler Özcan Deniz diyoruz. Umarım daha güzel haberlerin bize biraz sonra gelsin, gün içinde gelsin, hep gelsin, hep verelim.
Evet, Özcan Deniz'de, Samar'da herkes de bize haber gönderebilir. Memnun oluruz. Güzel şeyleri zaten Özcan Deniz'in konserinde her şeyini zaten yayınlıyoruz. Ne isterlerse.
Beyaz Magazin olarak bu tarz magazinsel tanınan ünlülerin hayatını, olaylarını işlerken çok beyaz olmaya çalışıyoruz.
Evet ve
Elimizden geldiği kadar da beyaz oluyoruz gerçekten.
bakın biz aslında başka programlar olsa barıştırmak istemez. Daha da gaz verir. Daha da daha da ki o devam etsin. Görüyorsunuz gündüz kuşaklarını, hani kadın kuşaklarını nasıl devam ediyorlar günlerce.
Tabii.
Vay verce. Bizim için o önemli değil. Her gün bir magazin haberi buluruz. Her gün bir şey buluruz. Evet, her gün Özcan Deniz gibi büyük bir starın belki bu tip trajedi ya da zor günlerini bulamayız. Hiç umurumuzda değil. Biz güzel şeyler verelim.
Biz güzel şeyler verelim dediysen, bu güzel haberi de aldıysak gidelim mi bir sahnelerde neler oluyor?
Evet. Adımıza yakışsın. Evet. Hadi ay gidelim, işimiz açılsın ya.
Bir sahnelere gidelim, buyurun bakalım.
Hadi.